Bandırma 6. Anajet üstünde üsteğmenken pist başında alarm nöbetçisi. Bu sulh zamanında 5 dakika içinde kalkması lazım hazırlıklar. Harp zamanında 2 dakika içinde. Bize scramble emri verildi. Yani ani kalkış. Biz iki uçak kalktık. Bize kalktıktan sonra malumat vermeye başladılar yolda giderken. Alçak ama ben yaklaşınca yükseldi falan demiş. Bunun üzerine o bölgede uçan bir jet eğitim filosuna ait T-33 uçağına bildiriyorlar. Böyle bir cisim var, görüyor musun diyor. O da tarif üzerine görüyorum ben de diyor. Yaklaşıyor fakat o da 30 bin fite kadar çıkıyor. Benden yüksekte yanına yaklaşamıyorum diyor. 9. Anajet üstte 2 F-104 nöbetteyken onlara alarm veriliyor. Bizden evvel bunlar. Bunlar kalkıyor. Av bombardıman yüklü oldukları için 48 bin fit üzerine çıkamıyorlar. Ve biz de bu arada Balıkesir civarına geldik. O Alaşehir İzmir istikametine doğru uçuyoruz. Bize dediler şu istikamette radar bunu göremiyor. Fakat yerden gözle görülebiliyor artık. Balıkesir'i geçtikten biraz sonra gökyüzünde büyük bir beyaz radar abağı gibi veya cami kubbesi, parlatılmış beyaz cami kubbesi gibi bir cisim uzaktan gözüküyor. Biz gördük dedik, iki uçak. Bayağı açıldık geniş bir taktik kolla. Çünkü ona doğru devamlı tırmanıyoruz. Yaklaştık, hizamızda duruyor. Mermi atmak için hazır vurabilirsiniz dediler hava kuvvetlerinden. Yani şeyinden, bu SOC'den tırmanıyoruz, buna doğru geliyoruz. Cisime noktayı koyuyorsun, koymaya kalmıyor. Birdenbire sanki ben şeydim, 50-60 bin fite çıkan bir cisim kaybolup gidiyor. Tırmandım, 53.100 fite çıktım o gün. Kaçmasa ateş edeceksin. Şimdi dedik ki 560 mermi burunda, burnu kaldırıyoruz. Ege Denizi'ne doğru atalım. Peki dediler. Döndük Ege Denizi'ne doğru. 560 merminin büyük bir bölümünü harcadım. Ve tekrar geldik. Bir miktar daha uğraşırken, biz bu işlemleri yaparken heyecandan yakıt kontrolünü yapmayı unutmuşuz. Yani bakmadık yani. Bütün onunla uğraşıyoruz. Aklımız fikrimiz o. Biz Çiğli'ye indik. Yerden gözüküyor. Hep beraber bakıyoruz. İşte bu cisim bu. Tekrar kalktık. Tekrar geldik. İşte o zaman ben 55.300 fite çıktığımda kabin tazyik elbisesi yok. Yani üzerimizde. Kabin tazyiki boşalırsa ölüm. Ertesi gün yine kalktık. İki sortu yaptık fakat bu sefer cismi bulamadık. Bu bir yabancı cisim değil, gözüküyor ama biz bunu düşürsek yakalamış olacaktık. Yani illa düşürmek için çok uğraştık. Atış serbestlendi. Daha sonra üste raporunu yazdık, şekilleri çizdik. Hava kuvvetlerine gitti. Bizimkinde böyle hani kimseye bahsedilmemiş, içimizde gizli kalmış bir sır değil. Zaten bu uçakları böyle bir cisme kendi kendimize kaldırıp götürmek ne yetkimiz var, ne böyle bir şey var.